Diyecekti. İstiyorsanız bu tespitten sonra uzun sürece anlaşılan bu Covid-19 etkileri karşısında kariyerinizi nasıl şekillendireceksiniz? İsterseniz bunu konuşalım. Ne dersiniz?
Evet üstadım, çok güzel olur. Bu arada bize sorular geliyor şu anda bana soru sor kısmından.
Evet.
Sorularımızı en son alacağız.
Tamam. Tamam.
Onun da bilgisini buradan vereyim. Ve size o zaman şunu sorayım. Bir kariyer alanı olarak iç denetim mesleğinin gelecek vizyonu için görüşleriniz nelerdir?
Evet, şimdi bu sadece iç denetim mesleği olarak değil, tüm meslekler açısından gelecek bu yaşadığımız virüs olayı sonrası çok hızlı gelecek. Yani o anlaşılıyor. Ve ben ne tesadüf, hani 10 yıllardır denetimi, iç denetimi metaforlarla anlatmaya çalışırken hep şirket doktoru örneği verirdim. İç kontrol sistemini bağışıklık sistemimize, iç denetimi de dahiliye mütehassısına benzetmeye çalışırdım. Bugün de sağlık mensuplarının, doktorların ön plana çıktığı ve bu mücadelede birer kahraman olarak en ön safta mücadele eden insanlar olduğunu görüyoruz. Şimdi bunu ifade ettikten ve onlara şükranlarımızı sunduktan sonra iç denetimle ilgili konuşacak olursak, şimdi dijitalleşmenin tetiklediği bir değişim dönüşüm sürecinde iç denetim de meslek olarak bundan payını alacak. Bu konuda da önemli fırsatlar var. Şimdi tarihsel süreç içinde yaşanan değişimlerin dalga aralıklarını kısaldığını görüyoruz. Çok daha kısalacağı bir dönemin içinden dönemlerden geçiyoruz, geçeceğiz. Ve bu nedenle sadece iç denetim değil, tüm mesleklerin de geleceği etkilenecek bir süreçten söz etmek mümkün. Mesleğe başladığım yıllarda fiziksel dosya üzerinde verileri kullanıyorduk. Veri kullanımı yapıyorduk. Bugün bilgi teknolojileriyle birlikte robotik süreç otomasyonu, yapay zekanın sunduğu dijital imkanlarla verinin hızlı bir şekilde analiz edildiği gerçek zamanlı izleme ve raporlama imkanlarının kullanılabilir olduğu bir durumla karşı karşıyayız. Şimdi bu gelişmeler de şunu gösteriyor. İç denetim mesleğinin geleceği analitik teknolojilerden faydalanan, robotik süreç otomasyonu, yapay zeka kullanan, gerçek zamanlı izleme ve raporlama sağlayan stratejik iş ortağına dönüşüm süreci içinde şekilleniyor. Bunu öngörebiliriz. Bu süreçte de iç denetimin paydaşları da yeni beklenti ve ihtiyaçlarını karşılayacak taleplerde bulunacak. İşte bunu da bir yeni nesil yaklaşımla iç denetimin kendini yaratması, geleceğini tasarlaması sorumluluğu ortaya çıkıyor. Diğer bir ifadeyle hani bir işletim sistemine veya uygulamasına benzetecek olursak iç denetim de sürekli kendini güncelleyecek yeni özellikleri ve işlevleriyle sürdürülebilirliğini ve kabul görmeyi sağlamayı gelecekte varlığını sürdürebilmesi adına bu şekliyle kendini geliştirmesi gerekiyor. Şimdi hep biliyorsunuz iç denetim bir kurumsal güvence ve danışmanlık fonksiyonu olarak biliniyor. Ama şimdi bu güvence ve danışmanlık fonksiyonu bu dijital ortamın bize sunduğu imkanlarla gerçek zamanlı ve sürekli risk değerlendirme imkanlarıyla bir akıllı güvence sağlayıcı bir nitelik de kazanacak. İç denetçilerin dijital okuryazar olması, iç denetimin bu dijitalleşmenin sağladığı imkanlarla kontrol okuryazarı kurum yaratılmasında rol ve sorumlulukları üstlenmesi bugün itibariyle öncelik kazanmaya başladı. Ve bir iç denetçi bu yaşanan teknolojideki gelişmeler, bu dijitalleşme vesilesiyle hayal gücü yüksek, çevik ve yeni dünya düzeninin ezberleri bozduğu bir noktada da etik hassasiyetleri olan bir kimlikte rol ve sorumluluklarını yerine getirmesi gerekiyor. Belki iç denetimin şöyle bir değişim ve dönüşüm geçirmesini de öngörebiliriz. Çünkü değişim ve dönüşüme rehberlik eden bir fonksiyon olarak kurumlarımızın iç mükemmellik merkezi olarak da çok daha fazla değer kazanacağını düşünüyorum. Aslında burada şunu ifade etmek istiyorum. Şimdi sadece iç denetim için değil de tüm meslekler için Covid-19 virüsü bana tüm bu öngörü ve ortaya koyduğumuz uzgörülerden öte şunu düşündürmeye başladı. Bizim hani mesleklerin geleceğini düşünürken cevabını arayacağımız soru mesleğin devamı sürdürülebilirliği mi yoksa meslek mensubunu koruma, sağlık güvenliğini düşünmek mi olmalı? Şimdi yaşadığımız günlerde evet bazı meslek grupları, bazı hizmet alanları, sektörler evden çalışma imkanlarıyla kendini koruma altına alırken bazı alanlar, bazı meslek grupları, bazı sektörler sahada ve hayatın içinde kalmak durumunda olduğunu gördük. Özellikle sağlık mensuplarında, doktorlarımızı. Şimdi böyle bir noktada bir yandan mesleğin geleceğini konuşuyoruz ama öte yandan da bu mesleği yerine getiren insanların da geleceği, onların korunması ve sağlık güvenliğini de düşünmemiz lazım. Şimdi düne kadar dünyada milletleri, ülkeleri koruyan orduları vardı. Ama şimdi bu yaşadığımız virüs orduların da bir hükmü kalmadığını, aslında asıl ordunun sağlık ordusu olduğunu, bu mücadeleyi, bu savaşı sağlık ordularımızla, sağlık mensuplarımızla veriyoruz. Tarih boyunca bu askeri gelişime baktığınızda önce meydan muharebelerinde göğüs göğüse çarpışan askerler sonucu kazanılan savaşlar bugün uzaktan kumandalı, insanın da işin içinde olmadığı silahlarla savaşanı değil, masum insanlığı hatta yok etme noktasında devam ediyor. Yani ordu bu süreç içerisinde savaşan askerini teknolojinin yardımıyla güven altına almış. Şimdi bugün de böyle bir dünya çapında bir salgını yaşadığımız bir noktada şu soruyu sormak ve bunun cevabını aramamız gerektiğine inanıyorum. Yani mesleğin evet geleceğini düşüneceğiz. Sürdürülebilirliği açısından çok önemli. Dijitalleşmenin fırsatlarını bu anlamda değerlendireceğiz. Ama o mesleği yerine getirenlerin de bu şartlarda güvenliğini, sağlığını nasıl koruyacağımıza yönelik de bu teknolojinin imkanlarından yararlanmamız gerektiğini düşünüyorum. Hatta şimdi ben bir iç denetim faaliyeti yöneticisi olsaydım veya bir iç denetim faaliyetinin yönetilmesinden sorumlu bir üst düzey yönetici olsaydım, teşkilatıma, ekibime mutlaka bir sağlık mensubu alırdım. Çünkü artık ezberlerin bozulduğu, farklı bakış açılarıyla işin yürütülmesi gereken bir dönemden geçiyoruz.
Ve şu anda kurumlarımız insanlar gibi bu tehditle mücadele ediyor. Ama bu tehdidin bugüne kadar tanışmadığımız yarattığı riskler var. İç denetçiler olarak bunları öngörmek ve tespit etmek ve değerlendirmek ve aksiyon vermek, daha doğrusu önleyici bir rol yerine getirmek istiyorsak demek ki insan kaynağı uzmanlarımızı da bu açıdan takviye etmemiz gerekiyor. Ve bu nedenle de yakında bu Covid-19 etkisinin mesleğin geleceğinin şekillendirilmesinde olası etki ve sonuçlarını online'da değerlendireceğimiz dijital buluşmalar başlatmayı da planlıyorum. Onu da yakın bir gelecekte sizlerle paylaşacağım. Bağlandık mı?
Evet, tekrar hoş geldiniz Ali Kamil.
Ama tamam.
Biraz önce biz kaynaklı sorun yaşadık, kusura bakmayın.
Her şey teknoloji diyoruz ama teknoloji de böyle bize sürprizler yapıyor. Evet, sorunu alayım Zeynep.
En son genel olarak kariyer tercihlerimiz için geleceğimizi nasıl yönetmeliyiz şeklinde bir soru var.
Evet, zaten biliyorsun söyleşi konumuz da kariyerimizi şekillendirirken Covid-19 etkisi demiştik.
Evet.
Şimdi benim hep söylediğim iki söz vardır. Geleceği tahmin etmenin en iyi yolu onu yaratmaktır. Diğeri de zekanın gerçek göstergesi bilgi değil hayal gücüdür. Şimdi konu gelecekse, kariyer geleceğiniz olabilir, iş yaşamındaki kariyerinizle ilgili gelecek olabilir. Bu iki söz, ünlü düşünürlerin ifade ettiği bu söz benim çok önemsediğim ifadelerdir. Şimdi bu perspektifle iş, iş gücü ve iş yerinin geleceğiyle ilgili öngörülen değişim ve dönüşümü değerlendirdiğimizde işin geleceğini, işin ne kadarı otomasyonla yapılabilir bu belirleyecek. İş gücünün geleceğini tam zamanlı geleneksel iş gücü modellerinin alternatif diyecek. Artık yepyeni iş gücü modelleri var. İnsanları, iş gücünü o plazalarda, kurumların içinde tutmak yerine çok daha farklı ortamlarda işe dahil ediyoruz. Ve bugün bakın bu virüs de bize bunu pratiğini yaptırıyor. İş yerinin geleceği olarak da baktığımızda plazalar, kurumlar, büyük binalarda mı çalışacağız yoksa bu işbirliği ve verimliliği sağlayan başka çalışma deneyimleri mi söz konusu olacak? Bugün ortak çalışma alanları sunan mekanlarda veya Kafelerde veya evde çok farklı yerleri artık iş yeri olarak kullanıyoruz. Şu anda da hepimiz zaten evimizdeyiz. İşimizi ve hatta eğitimi buradan sürdürmeye çalışıyoruz. Şimdi ve artık şu daha çok sorgulanacak. Evet, bir kurumun zimmetli çalışanı olmak mı yoksa esnek, çevik çalışma koşullarında daha özgürce, daha verimli, daha yaratıcı değer mi üretmek? Hızla aslında gelecek buna doğru gidiyor. Yani demek ki mevcut alışkanlıklarımızdan vazgeçmemiz, ezber bozan şartlarla karşı karşıyayız. Şimdi sizi açınızdan önemli olan eğitimin geleceğini de ele alacak olursak, yani işin, iş gücünün, iş yerinin geleceği üzerine bu öngörülerin yanı sıra eğitim mi nasıl bir gelecek bekliyor? Biliyorsunuz mevcut sistem sistemle uyum sağlamak için formatlayan bir eğitim sistemi. Bu artık terk ediliyor. Kampüs ve okullara gerek kalmadan online eğitimden söz ediliyor. Hatta kişiye özel eğitim, evde eğitim, diplomaların artık bir anlamı kalmıyor. Onun yerine çeşitli sertifikaların değer kazanacağı söyleniyor. Şimdi her şeyin internette olduğu bir ortamda neden okula gidip hocayı dinleyelim tartışılıyor. Ancak şunu da ifade etmek isteyeyim. Evet, her şey internette var. Google'dan her şeye erişebiliyorsunuz ama değerli bilgi bugün olduğu gibi yarın da açık ortamda olmayacak. Mutlaka birebir eğitime ihtiyaç olacak. Şimdi şu an yapılan da hemen birdenbire online eğitime geçtik, uzaktan eğitime geçtik diyoruz ama şu an yapılan gelenekseli, hani klasik eğitimi online'a taşımak oldu. Aslında uzaktan eğitim önceden belli kaynakların araştırılarak, hazırlanılarak online ortamda tartışmak için bir araya gelmesi şeklinde olması lazım. Yani öğrenmeyi öğrenen sistem çerçevesinde olması gerekiyor. Şimdi böyle bir noktada da artık hocaların yeni rolü öğrenmeyi öğreten koçlar olacak, mentorluk olacak. Bu şekliyle de olayı öngörmek gerekeceğiz. Ve bu zengin dijital ortamdan erişilebilir eğitim bizlere işin en iyileriyle iletişim kurarak, erişim sağlayarak öğrenme imkanımızı da sunacak. Bakın şimdi burada sizinle bir kısa bir söyleşi yapıyoruz. Böyle bir bağlantı kurduk. Bu aslında şimdi kendi kendinizi geliştirmek için kendinize bir fırsat yaratıyorsunuz. Bir platform sağladınız. Bunu çok daha zenginleştirebilmek mümkün. Bunu çok daha iddialı şekilde kendinize değer yaratmanız da mümkün. Bu nedenle de bu çerçevede geleceğinizi yönetmek aslında içinde bulunduğunuz koşullarda evde başlıyor. Çünkü evde kal gelecek var diyorum. Neden? Çünkü her ev şu anda gelecek için bir kuluçka merkezi. Böyle düşünelim. Hani evde kal deyince aklımıza ya kendimizi dört duvar arasında sınırladık, sosyal ortamdan koptuğumuz sıkıcı bir durum gibi de değerlendirebiliriz. Ama tam tersi o hayatın kaosu ve kargaşası içerisinde kendi içimize çekildiğimiz bir kuluçka merkezinde kendimizi yeniden yaratmak ve geliştirmek için bir fırsat merkezi olarak da görebiliriz. Şu anda dünyada olduğu gibi Türkiye'de de gelecek evlerde tasarlanıyor, yazılıyor diye düşünebiliriz. Çünkü girişim ve iletişim zekanızı kullanarak akıl teri dökme zamanı. Böyle bakın, şu anda bakın böyle bir fırsatı değerlendirmeye çalışıyoruz. Bilgi ve becerilerinizi bu yeni dünyanın ihtiyaçları doğrultusunda geliştirme, kişisel gelişim fırsatlarını değerlendirmek için çok güzel bir zaman. Evde kal, çünkü evde gelecek var dememin nedeni bu. Evde kalmanın gücünü hissetmek. Evde kalmak pasif bir duruma geçmek değildir. Tam tersi yeniden güçlenmek için önemli bir fırsattır. Evden kendi dışınızdaki dünyayı görme fırsatı veriyor. Fark etme fırsatı veriyor. Çünkü düne kadar sokakta hayatı yaşıyorduk ve onun telaşı içerisinde belki büyük fotoğrafı göremiyorduk, büyük resmi göremiyorduk. Ama şimdi evimize çekildik, kendi içimize çekildik, bir farkındalık süreci yaşıyoruz. Bu nedenle kişiye özel eğitimlerinizi, gelişim programlarınızı tasarlayabilirsiniz. İşte bu başlattığınız bu küçük girişimi neden bir işin uzmanlarıyla, kanaat önderleriyle, önde gelen liderleriyle bir gelişim programına dönüştürmeyin? Ben şimdi gençlere bunu tavsiye ediyorum. O nedenle bu süreçte yalnız değilsiniz. Hani yalnız olduğunuz hissine de kapılmayın evde olduğunuz için. Tam tersi dünyanın bilgisi evinizde, bilgisayarınızda, cep telefonunuza, elinizin altında. Yani ve online olarak çok daha kolay ulaşabiliyorsunuz. Şimdi bunu normal şartlarda düşünseydiniz benim Bandırma'ya gelmem, Bandırma Üniversitesi'ne gelmem işte saatler alacak, ona göre uygun bir zaman oluşturacaktık. Halbuki şimdi evlerimizden çok rahat randevuleşiyoruz ve bu iletişimi sağlıyoruz. Bu bakımdan da size tavsiyem şu: bu konuda örnek aldığınız, size ilham verdiğini düşündüğünüz, gelişiminizi güçlük yapabilecek birinden destek almayı ve ona karşılık sen de ona tersine mentorluk yaparak bir kişisel iletişim fırsatı yaratmayı tavsiye ediyorum. Hepinizin gayret dertlendiği bir konu var. İş yerlerinde staj peşinde koşuyorsunuz. Peki bunu tersine düşünelim, ezberi bozalım, bakış açımızı değiştirelim. İş yerlerinde staj peşinde mi koşalım? Yoksa bir hayat ustasıyla, hayat bilgisi, gelecek bilgisi onun yanında bunun stajını mı yapalım? Bakın işte şimdi birebir size hayat ustalarıyla bir hayat bilgisi ve gelecek bilgisi stajı imkanı doğuyor. Eğer olayı böyle bakarsanız. Bir an bu korona öncesi günleri hatırlayalım. Gitti gidiyor, kaçtı kaçıyor. Bir hayatı yaşıyorduk. Oyun dışında kalmamak için hırs ve egolarımızla acımasız rekabetin içinde evin dışında hayatın akışına kaptırmıştık kendimizi. Korona geldi, düdük çaldı, oyun bitti, hep birlikte evdeyiz. Oyunun kurallarının değiştiği böyle bir dönemin eşiğinde şimdi birçok şeyi yeniden keşfediyoruz veya fark ediyoruz. Hırs ve egolarımızı evimizin dışında bıraktıysak, bakın burada başka bir benzetme yapacağım. Tıpkı bir ipek böceği tırtılı gibi evimizi kelebek olacağımız güne kadar kendimizi geliştireceğimiz bir koza gibi düşünmeye de başlayabilirsiniz. Tırtıl ve değil mi, ipek böceği tırtılı önce koza oluyor, sonra da kelebek çıkıyor. Şimdi herkes her şeyin eskisi gibi olmayacağını herkes söylüyor. O zaman demek ki geleceğimizi yönetmek için farklı düşünmemiz gerekiyor. Evet, tedbirli, sabırlı, sakin olalım ama ne yapalım? Kendimizi kuluçkaya alıp, kuluçkaya yatıp, kelebek olup hep birlikte uçacağımız günlere hazırlanalım diyor. Yani bu bakımdan geleceğinizi yönetmek, geleceği şekillendirmek istiyorsanız kelebek etkinizi yaratmalısınız. Bu günler size bu fırsatı veriyor. Bunu bu şekliyle düşünmemizin bize değer katacağını, her şeyden önce moral katıp evde daha üretken olacağımız imkanı sağlayacağını düşünüyorum. Evet.
Efendim, değerli görüşleriniz için size çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok kıymetliler bizim için. Meslek insanı ve sivil toplum görevlisi olarak bizlere değerli görüşleri sunduğunuz için tekrar çok teşekkür ederiz.